Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salati ve etemu teslimi ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temim bil hayr. Ve ma tevfiki illa billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Evet güzel kardeşlerim, Allah'ın yardımıyla, Allah'ın izniyle yeni bir derse başlamış bulunmaktayız. Dersimizin konusu fıkıh. Tabii hemen kitaba başlamayacağız. Önce inşallah kısa bir mukaddime yapacağım. Ondan sonra kitabımıza inşallah geçiş yapacağız. Öncelikle kardeşler, fıkıh ne demek? Fıkıh. Lügat manası, ıslahi manası ne demek? Lügat manası, fıkhın lügat manası fakihe yefkahu fıkhen ve fakahen, fakihe yefkahu fıkhen ve fakahen. İsmi faili fakihun gelir. Fakihun olarak gelir. Manası alime fehime. Yani bildi, anladı manasına gelir. Lügat manası neymiş kardeşler? Anladı. Fakihe yani fehime, alime, bildi, anladı manalarına gelir. Peki ıstılahtaki manası ne? Istılahi manası. Şimdi bizim kavramların, kardeşlerim, kavramların hem lügat manası var, aynı zamanda ıstılahi manası var. Mesela bir namaz düşünün. Namazın bir lügat manası var değil mi? Dua. Es-salah yani. Salah. Bir de ıstılahi manası var. Lügat manasıyla ıstılahi manası arasında fark var yani. Her ne kadar aralarında irtibat olsa da fakat lügat manası başka, ıstılahi manası başkadır. Fıkhın ıstılahi manası ma'rifetu ahkâmiş şeriatil ameliyeti el muktesebeti min edilleti tafsiliye. Ne demek bu? Ma'rifetu bilmek. Ahkâm-ı şeria, şeriatın hükümlerini bilmek. El ameliyeti, ameli olan hükümlerini. Şeriatın ameli olan hükümlerini bilmek. El muktesebeti min edilleti tafsiliye. Tafsili deliller ile, tafsili deliller ile şeriatın ameli hükümlerini bilmektir. Şimdi bu tarifle neyi dışarıda bıraktık biz? Şeriatın dışındaki, değil mi, hükümler, şeriatın dışındaki hükümler çıktı. Yani fıkıh deyince öyle değil mi? İşte matematiktir, ondan sonra ne bileyim hendesedir, yani mühendisliktir, tıptır vesaire, bunlar hepsi ne yaptı? Çıktı. Niye? Çünkü dedi ki marifetu ahkam-ı şeriat. El-amelliye demekle bizim bir de itikadi meselelerimiz var değil mi? Şeriatın itikadi meseleleri. Bu hangisi bu? Ameli değil mi? İtikadi değil. Kardeşlerim inşallah onları da işleyeceğiz. Bizim bir itikadi meselelerimiz var değil mi?
Bu imanın özellikle imanın altı şartı değil mi? Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi ve yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Değil mi? Allah'a iman etmek, onun meleklerine, onun kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe iman etmek, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna, kadere iman etmek, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman etmek. Bunlar itikadi meseleler. Peki bizim konumuz ne? Ameli meseleler. Bundaki kastı ne? Şeriatın ondan sonra ameli olan hükümlerini bilmek. Buradaki kasıt namaz değil mi? Ameli, amel ediyoruz yani. Azalarla işliyoruz. Namaz kılmak, oruç tutmak değil mi? Zekat vermek, hacca gitmek, bütün bunların ahkamını bilmek. İşte alışveriş akdi, ilahirihi. Bunlar şeriatın ameli hükümleridir. Kardeşlerim, fıkıh öğrenmenin yolları ikiye ayırabiliriz. İkiye. Fıkıh öğrenmenin yollarını ikiye ayırabiliriz. Bir, fıkıh direkt hadislerden öğrenmek. Fıkıh direkt ahkam hadislerden öğrenmek. İkinci yol, fıkhı fıkıh metinlerinden öğrenmek. Biz inşallah ikisini de yapacağız Allah'ın izniyle. Biz hem fıkhı işte hem fıkıh metinlerinden mezheplerin yazmış olduğu fıkıh metinleri var. Hem bunlardan öğreneceğiz hem de direkt ahkam hadisleri. Ne gibi? Bu anlamda yazılan kitaplar var. Umdetul Ahkam. Sadece Buhari ve Müslim'de geçen ahkama taluk eden hadisler. Bu anlamda yazılan kitaplar var. Umdetul Ahkam gibi değil mi? Sonra Buluğul Maram. Onun biraz daha gelişmiş hali. Sonra El Muntaka Ala Ahbaril Mustafa. O biraz daha gelişmiş hali. Bu tür kitaplar direkt direkt hadis var önümüzde. Ahkam hadisleri. O hadiste ne yapılıyor? O hadisten hükümler çıkartılıyor. Tabii ki bu kolay değil kesinlikle. Diğer bir yol ise kardeşlerim fıkhı fıkıh metinlerinden öğrenmek. Biz inşallah öncelikle fıkıh metinlerinden başlayacağız. Allah nasip ederse. İşleyeceğimiz kitap Ahsarul Muhtasarat. Ahsarul Muhtasarat kitabın ismi. Kitabın yazarı Muhammed İbnu Bedreddin İbni Abdülkadir İbni Belban El-Hazreci El-Kadiri El-Hanbeli. İbnu Balban diye geçiyor. Muhammed İbni Balban. Neymiş? Muhammed ismi İbnu Balban. Kendisi Dımaşklıdır. Peki neden arkadaşlar? Neden bu kitap metni cidden kısa? Yani kısa yazılmış bir kitap. Özet, muhtasar bir kitaptır. Neden bu muhtasar kitapla başlıyoruz? Şimdi ilim kitapları kardeşlerim, ilim kitaplarını biz üç kısma ayırabiliriz. Üç kısma. Yazılmış olan Hani fıkıh işlediğimiz için fıkıh kitaplarını üç kısma ayırabiliriz. Muhtasar, mutavassıt, ondan sonra mutavval. Muhtasar kısa olan, mutavassıt orta halli, mutavval da uzun uzadıya geniş şerhli yazılan kitaplar. İlim talebesi tabii ki önce hangisine başlaması lazım? Önce muhtasar ile başlaması lazım. Çünkü yani bir ilim talebesi için, mübtedi için, birinci sınıfa giden bir talebe için en uygun olan şey, en uygun olan, en kısa olandan başlamak. Önce kısa, muhtasar, sonra onun bir tık üstü, mutavassıt dediğimiz biraz daha gelişmiş hali. Onun da bir üstü artık tamamen delillerin zikredildiği, ihtilafların zikredildiği mutavval kitaplardan ne yapılır? Ders işlenir. Kardeşlerim, geniş şerhli kitaplarla başlamanın gerçekten zararları vardır. Bundan dolayı özellikle biz inşallah en kısa olandan başlayacağız. Direkt eğer ki talebe, eğer ki hoca direkt böyle geniş şerhli kitapla başlarsa bu talebe üzerinde ciddi anlamda olumsuz etki yapar. Öncelikle talebenin kafası karışır. Sonra talebede bir bıkkınlık oluşabilir. Yani kafası karışabilir, bıkkınlık oluşabilir. Hatta ilimden soğuma olabilir. Ve hatta talebede ben artık bu işi anlamıyorum, yapamam vehmi bile oluşabilir yani. Eğer ki mübtedi, yani birinci sınıfa giden bir öğrenci direkt eğer ki önüne böyle geniş şerhli bir kitap koyarsan veya hoca geniş şerhli bir kitaptan ders yaparsa bu talebede ciddi anlamda sıkıntılar oluşturur. Öncelikle o yani meseleleri anlamama, karıştırma, efendime söyleyeyim hatta ilim talebesinde ben bu işi anlayamıyorum, böyle bir vehme bile kapılabilir. Yani ben yapamam, öğrenemem. Ondan sonra dolayısıyla ne yapmak lazım? Önce muhtasardan başlamak lazım. Bundan dolayı alimlerimiz rahimehumullah kardeşler, alimler kitap yazarken kitapları kısım kısım. Yani mesela bütün ilmi kitaplar aynı ölçüde değil yani. Aynı genişlikte değil yani. Ne yapmışlar? Önce özet, sonra biraz daha gelişmiş hali, sonra biraz daha gelişmiş hali. Mesela örneğin Muvaffakuddin bir tanesi, bu alimlerden bir tanesi Abdullah İbni Kudame el-Makdisi. Abdullah İbni Kudame el-Makdisi. Daha çok böyle ismi nasıl meşhur olan ismi İbni Kudame diye geçiyor. İbni Kudame el-Makdisi diye geçiyor. Bunun ismi Abdullah İbni Kudame el-Makdisi. Misal kitap telif etmiş. Öncelikle başlarken Umdetul Fıkıh kitabını yazmış. Umdetu el Fıkıh. Bu en muhtasar olandır. Sonra bu kitaptan biraz daha gelişmiş bir kitap. Umdetu el Fıkıh.
Kısa bir metin. Sonra biraz daha onun gelişmiş hali El-Mukni' kitabını yazıyor. Biraz daha gelişmiş hali delilli bir şekilde. Sonra bir tık daha gelişmiş halini yazıyor. El-Kafi kitabını yazıyor. El-Kafi. <clears throat> Biraz daha geniş, daha çok delil. Belki mezhep içindeki ihtilafları zikretmiş. Sonra bundan da daha geniş bir kitap yazıyor. El-Mughni kitabı. El-Mughni kitabı. O çok daha kapsamlı bir kitap. Dolayısıyla kardeşler alimlerin bu şekilde kitap telif etmeleri kesinlikle hikmetsiz değildir. Bunun bir hikmeti vardır. Yani kısadan uzuna, yavaştan zora doğru gitmişler. Ta ki ilim talebesi, mübtedi dediğimiz, yani yeni başlayan kişi zor gelmesin buna. Ta ki anlayabilsin, meseleleri fehm edebilsin. Alimler böyle bir yol izlemişler. Özetle hangi, sadece fıkıh değil, hangi alanda olursa olsun önce ilim talebesi ne yapması lazım? Muhtasar ile en kısa olandan başlaması lazım. Bu meseleyle alakalı ilim talebesinin nereden başlaması ile alakalı, hangi kitaplardan başlaması ile alakalı burada bir tane alim güzel nasihatlerde bulunuyor. Abdülkadir İbni Bedran, Abdülkadir İbni Bedran Ed-Dimeşki. Kendisi Dimeşklıdır. El-Medhel isimli kitabında şöyle diyor. Diyor ki kimisi yıllarca okur ama birinci sınıf seviyesini geçmez. Kimi talebe vardır ki yıllarca okur ama birinci sınıf seviyesini geçmez. Bunun diyor iki sebebi var. Birinci sebebi o ilim talebesinin zekasının yani uygun olmaması. Yani zekasında bir problem var. Buna diyor biz bir şey yapamayız. Bu Allah'ın takdiri. İkinci sebep bu Allah'ın takdiri. Allah mümkündür ki düzeltir, zekasını açar. Ondan sonra mümkündür ki açmaz yani. İkinci sebep diyor ilim öğrenme menhecindeki hatalardan dolayı. Yani o ilim talebesi öğrenirken o öğrenim menhecindeki hatalardan dolayı ilim talebesi yıllarca okur, birinci sınıf seviyesini geçemez diyor. Yine şöyle devam ediyor. Hocaların bu konudaki hataları, hocalar diyor özellikle kendini böyle ispat etmek isteyen hocalar talebeyi alır karşına talebelerini, ondan sonra metin, o metnin şerhi, onun da şerhi, onun da şerhi, yani bir meseleyi ele alır, tamam mı? Metin, beraberinde şerh, beraberinde onun haşiyesi, beraberinde onun da haşiyesi.
Böyle yapınca diyor, yani hoca bu şekilde, yani bu yolu izleyince talebenin kafası karışabiliyor ve meseleleri karıştırabiliyor. Yine diyor ki misal daha en başta besmele, hamdele, salveleyi hocalar bir eline alır. Saatlerce besmele, hamdele ve salvelenin şerhini yaparlar. Saatlerce bu talebe üzerinde olumsuz etkileri yaratabiliyor. Talebenin kafasını karıştırabiliyor. Efendime söyleyeyim. Talebede bir bıkkınlık oluşabiliyor. Talebede ben bu işi yapamam vehmi oluşabilir diyor. Dolayısıyla hocalar bundan kaçınması lazım. Özellikle talebe eğer ki mübtedi ise, yani birinci sınıf seviyesinde ise hoca ona göre ne yapması lazım? Az vermesi lazım. En kolayından başlaması lazım. Misal örnek diyor ki eğer ki Hanbeli ise, Hanbelilerse Hanbelilerin işte en kısa kitaplarından Aksarul Muhtasarat kitabından başlaması lazım. Fıkıh alanında. Eğer ki Şafii ise fıkıh alanında Gayetül İhtisar kitabından başlaması lazım. Eğer ki Hanefi ise ne bileyim Hanefilerin en muhtasar kitabı. Maliki ise Malikilerin en muhtasar olan kitabından başlanması lazım. Bizler inşallah kardeşlerim bu kitap Aksarul Muhtasarat, bu önünüzdeki bu kitap Hanbeli mezhebi üzerine yazılmış bir kitaptır. Evet. Biz neden peki Hanbeli mezhebini işliyoruz? Öncelikle benimle alakalı yani. Daha çok fıkhi meselelerde amel ettiğim fetvalar, faydalanmış olduğum hocalar daha çok Hanbeli olduğu için ben de inşallah bununla başlamak istiyorum. Yani şu anda benim daha çok ders gördüğüm, faydalandığım hocalar Hanbeli. Ondan sonra daha çok fetvalarına faydalanmış olduğumuz hocalar Hanbeli olduğu için ben de inşallah bununla başlamak istiyorum. Peki neden biz bir mezhebi işliyoruz? Onu ele alalım. Neden bir mezhebin fıkhını işliyoruz? Evet kardeşlerim, Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyurdu ki Celle Celaluhu فَاسْأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. فَاسْأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Eğer ki bilmiyorsanız bir bilene sorun. İnsanları bilgilerine göre, konumuz fıkıh olduğu için insanları fıkıh bilgilerine göre kısımlara ayırabiliriz. İnsanlar fıkhi bilgilerine göre üç kısma ayrılır. Bir, mukallit. İki, mütemezhib. Diğer bir ismi muraccih. Muraccih. Tercihte bulunabiliyor. Üç, müçtehit. Şimdi bizler tabi müçtehit olmadığımız için, öyle değil mi? Müçtehit olmadığımız için, hatta mütemezhip de olmadığımız için, yani muraccih olmadığımız için, olamadığımız için diğer bir şık, değil mi? Ne kalıyor geriye? Mukallit. Yani taklit eden. Bizler mukallit konumunda olduğumuz için Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede bilmeyen kullarını bilen kullarını taklit etmeye yönlendiriyor. Hatta bu bir emirdir yani.
Neden bilmeyenler, yani avam tabakasındaki insanlar niye bir mezhebi taklit etmek zorunda? Çünkü Allah diyor ki ayet-i kerimede فَاسْأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Eğer ki bilmiyorsanız bir bilene sorun. Burada işte taklit ortaya çıkıyor. Yani Allah demiyor ki mesela avam tabakasında bulunan, yani avam olan kullarına demiyor ki bilmiyorsanız işte Kur'an'dan ve sünnetten hüküm çıkarın, içtihatta bulunun, ondan sonra demiyor. Peki ne diyor? Bilmiyorsanız bir bilene sorun. Öyle değil mi? Bizler de fıkıh alanında, ondan sonra dersimiz fıkıh olduğu için, bilmediğimiz için, müçtehit olmadığımız için ne yapmamız gerekiyor? Allah'ın bu emri gereği, değil mi? Müçtehitlere soruyoruz. Dolayısıyla onların fetvalarıyla amel ediyoruz. İşte buna ne deniyor? Taklit deniyor. Ne demiş buna? Taklit. O taklit eden kişiye de mukallit deniyor. Evet. Fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Biz bu ayet-i kerimede peki kardeşlerim, biz ehli zikir miyiz yoksa la ta'lemun kısmına mı giriyoruz? Fes'elu ehle zikri. Fes'elu sorun. Ehle zikri, zikir ehline. Yani alimlere sorun. İn kuntum la ta'lemun, eğer ki bilmiyorsanız. Biz bu ayet-i kerimede ehli zikir miyiz yoksa la ta'lemun muyuz? He? Değil mi? La ta'lemun kısmına giriyoruz. Yani bilmiyorsanız zikir ehline sorun diyor Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla bu ayet-i kerimede Allah kullarını bilen kullarına yönlendiriyor. Dolayısıyla burada doğal olarak bir mukallitlik ortaya çıkıyor. Bilmeyenler, avam tabakasında olan insanlar mutlaka ne yapmaları lazım? Mezheplerin, değil mi? Görüşleriyle amel etmek, mutlaka amel etmeleri gerekir. Çünkü kendi başlarına bu insanlar ne yapamazlar, değil mi? Bizler kendi başımıza Kur'an'dan ve sünnetten hüküm çıkartamayız. İçtihatta bulunamayız. Öyleyse daha önce içtihat yapmış müçtehitlerin, değil mi? İçtihatlarıyla amel edeceğiz. Tabi taklit arkadaşlar, bu mezhep taklidi olabilir. Bu bir hoca taklidi olabilir. Bu aynı zamanda bir fetva taklidi de olabilir. Biz de nasıl ki insanlara şunu diyemeyiz yani, siz gidin Kur'an ve yani biz bunu diyemeyiz kesinlikle. Siz gidin Kur'an ve sünnet size yeter. Gidin kendi kafanıza göre Kur'an'dan ve sünnetten hüküm çıkarın, içtihatta bulunun diyemeyiz kesinlikle. Bu caiz değildir. Aynı zamanda insanlara şunu da diyemeyiz. Kendimiz de bunu yapmayız. Mezhep taassubu da değiliz yani. Mezhep taassupçusu değiliz.
Yani bir mezhebi körü körüne de taklit etmeyiz ve insanlara bunu da tavsiye etmeyiz. Yani diyemeyiz ki insanlara Kur'an'a ve sünnete tabi olduğunuz gibi bir mezhebe tabi olun. Bila kaydu şart, bu da doğru değil. Kayıtsız şartsız bir mezhebe tabi olacağız. Böyle bir şey yok. Öyle değil mi? Mezhep taassupçusu da değiliz. İnsanlara bunu diyemeyiz. Ama aynı zamanda insanlara Kur'an ve sünnet size yeter. Gidin Kur'an ve sünnetten ondan sonra hüküm çıkartın. İçtihatta bulunun. Bu da kesinlikle caiz değildir. Bunu diyemeyiz. Orta yol. Öyle değil mi? Mukallit konumunda olduğumuz için müçtehitlerin içtihatlarıyla amel edeceğiz. Ama aynı zamanda mezhep taassupçusu da olmayacağız. Bu ne demek? Bu şu demek, eğer ki mezhep içerisinde mercuh bir görüş varsa, mercuh, racih değil yani, mercuh bir görüş varsa, yani naslara ters gelen, cumhurun görüşüne ters gelen, cumhur ulemanın görüşüne ters gelen eğer ki meseleler varsa biz ne yapmayız? O mercuh, racih olmayan görüşle amel etmeyiz. Ne yaparız? Cumhurun görüşüyle amel ederiz. Velev ki bizim mezhebimizde olmasa da. Bu kitabın yazarıyla alakalı kardeşlerim. Kitabın yazarı Muhammed İbni Bedruddin İbni Abdülkadir İbni Balban Ed-Dimeşki. Birazcık onu tanıtalım. Kendisi allamedir. Allamedir kendi zamanında. Fakihtir, muhaddistir. Aynı zamanda hem abiddir hem zahittir. Vaktini şöyle taksim edermiş. Muhammed İbni Bedruddin İbni Balban vaktini şöyle taksim edermiş. Ya namaz kılarmış ya Kur'an okurmuş. Yani vaktini şöyle taksim. Kur'an okuma, namaz kılma, yazı yazma, kitap okuma. Başka bir şey değil yani. Ya namaz kılarmış, ya Kur'an okurmuş, ya kitap yazma ya da kitap okutma. Bütün vaktini Allah için böyle ilme adayan bir şahsiyet. Ve o sürekli şu alimin sözünü naklediyor. Ali İbni Ahmed Ez-Zeydi, onun şu sözü der ki o nafile namazları farz gibi yapın. Günahları küfür gibi yapın. Yani günahları küfür gibi görün. Şehvetleri zehir gibi, insanların arasına gereksiz yere karışmayı, insanların arasına gereksiz bir şekilde kalmayı ateş gibi. Ateş gibi görün. Yemeği ilaç gibi kullanın. Yemeği ilaç gibi kullanın. Bu alimin bu nasihatini sürekli yaparmış. Rahimehullah diyelim. Evet, şimdi kitaba geçebiliriz.